Bugün Minecraft'ta saklambaç oynuyoruz. Durun durun, öyle değil. Küçük bir map'imiz var ve bu map içinde istediğimiz her hayvana dönüşmemizi sağlayan bir mod sayesinde hayvana dönüşüp gerçek hayvanlar arasında kamuflaj oluyoruz. Ebe olan kişi 3 kez gerçek hayvana vurursa kaybediyor. Ayrıca ebe olan kişinin saklananları bulması için sadece 3 dakika zamanı var. Video geçmeden önce kanala abone olup videoya like atıp bir de yorum yazmayı unutmayın. İyi seyirler.
Başlıyorum.
Aa, başladı. Neye dönüşsem şeyim yok da dur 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 dur. Coin deneyeceğim. Aha. Mehmet neredesin? Lan herkes buraya mı geliyor?
<laughs> Hayır hayır oğlum.
Ver çok şey yapmayın da. Ne yapsam ki ben acaba?
Hadi.
Biraz şey böyle saklandınız ama neyse. Durun bakın bakın. Benimki en iyisi. Benim saklandığım yere bakın.
Oo,
Bu arada benim için çok kolay olacak. Harita küçük ya.
Nereden?
3, 2, 1.
Aa, saklanma süresi bitti, başladı. Nerede geziyor şu an?
Bir hakkım gitti ya. Bir hakkım daha gitti. Şu an bir hakkım var sadece. Bir dakika.
hiç olmasa da.
Şurada bir fazlalık var. İnsanların burada olabileceğini düşünüyorum. Gelir bu. Bir yemek yiyeyim. Ne yapıyor bu? Tabii ayak sesleri duyuyorum.
Oo,
<laughs> Efe süren bitiyor bu arada, haberin olsun.
çok gerici ya.
Bu arada kaç dakika kaldı ki?
1,5 dakikan falan var şu an.
Yemeğini yiyor bu. Şu diyelim.
Aa.
Hayır ya.
Belli etti. Çok belli etti. Çok belli ettin.
Ya oğlum.
Hakkı bitti mi şu an?
Bitti hakkım. Bitti. Bitti hakkım bitti.
Hakkı bitti aga.
Efe şeyin içine gelsene.
Hı.
<laughs>
Efe çık oradan.
Hakkım.
Efe çık oradan. Karşına bak. Karşına bak. Tam karşına bak.
Ha.
İki tavuk geziyorlar. Deli ettiler adamı.
2 saattir ben senin şeyindeyim. Yanında geziyorum. Farkında bile değilsin.
Şimdi kim olsun?
Düğmeye bas. Aa, başladı.
Aa, ya aynı şeyi mi düşündük?
Ulan.
Ya oraya değil de şuraya saklanacağım. Kimse bakmasın. Kimse de yanıma gelmesin.
Burada çıkamıyor muyuz? Bir dakika. Şuradan şöyle yaparım. Hayatımda en zor şey yapmaya çalışıyorum şu an. Ay yo böyle yaparım.
Lan neredesiniz bizimkiler?
Ha, beni burada görebilir aslında. Süresi ne zaman bitiyor? Süresi ne zaman bitiyor?
Bu.
Daha var 30 saniyesi.
Ben hala pusamadım.
25 saniye. Son 25 saniye.
Aa.
Yine aynı yer mi? Neyse. O ne? <laughs>
Son 15. 15. Son 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hop, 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 hop.
Ee, tamam.
Geliyorum.
Allah belanı.
Suya atlamadım.
Abi birini kesiyor lan. Kim o?
Kesin yok. Nasıl girdi? <laughs>
Biri gitti aga.
Aa, üç hakkı var hala.
Sercan nerede? Aa.
Sercan beni nasıl görmedi ya?
Beni de görmüyor. <laughs> Ulan var, neyse bir şey demeyeceğim.
Geri geri.
Korktum, gözüktüm.
Sen beni bulamazsın, boş ver. Ben öyle bir şey yokum ki.
Diyeceğim, ben seni arayacağım lan birazdan.
Lan bu ne? Kim basıyor oğlum basıyor? Basmayın şu basıp plakasına.
Ne?
Kim basıyor ya?
Yanlışlıkla oluyor.
Gördüm ben yukarıdan bir tavuk gördüm.
Aha.
Ne? <laughs> Ne? Ben miyim lan o?
<laughs> Abi nereye indiniz siz ya? Gitmişler kapatmışlar şeyi. Ben saymam bunu. Bir yere kapatmışlar burada.
Niye kapatmışlar lan?
Ne? Kim neyi kapatmış? Ben oradan çıktım, başka yere gitmiştim.
Efe beni izlesene Efe.
Sen neredesin ki?
Beni de izle Efe.
<laughs>
Ben sizi nasıl bulayım?
Oğlum
Bakayım dur.
Lan görmüyor.
tavuk eşeğe dönüştüm.
Yok.
Adam nereye gidiyor lan?
Ne lan aşağısı?
Yar yar yar. <laughs> Bana bak.
Sen beni görebiliyor musun Mehmet? Ay gördüm gördüm.
Bilmiyorum.
Seni gördüm kan, çok belli ediyorsun. Düzelt kendini, ne olur düzelt kendini.
Ben...
Lan ne yapıyorsun?
Dur bakayım. Aa gördüm gördüm gördüm.
Lan. <laughs>
<laughs> Merhaba Eşek Bey. Eşek Bey. <laughs>
30 saniyesi var Sercan'ın bu arada son.
Dayanabilir miyim sizce?
Lan tavuk yumurtladı.
Buraya gel eşek.
Kaç kaç kaç.
Aa süresi bitiyor. Mehmet az daha yola hadi.
Hayır. Hayır.
Aa vurdum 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 vurdum.
Tamam.
Ya vurma olmasa öldür be.
Seyirciye geç.
Ben bu net Duge. Değilmiş.
Ya oğlum niye söylüyorsun? Söyleme lan. Aa süresi bitiyor, 10 saniyesi var son.
Olamadım ki neden?
Kestim.
Ben bilerek.
Aa
Misin bakayım?
Be.
hakkını bitiriyor Sercan.
Değil.
Uçan eşek var.
Evet.
İşte iki kişi kestim. İki kişi kestim.
2 1. Hakkım bitti Sercan.
Ya be.
Lan ne yapıyorsun lan? Bir saat sabahtan beri yanından geçiyorsun.
Aa.
Oğlum ben bilerek belli ettim.
Hop hop hop.
Ama
Oğlum ben şey yaptım var ya. Ben istesem kazanırdım.
en azından iki tane kişi kestim.
Aa başladı.
Hadi bakalım.
Abo. Kimse yanıma gelmesin.
Ne yapsam acaba lan? Bak buna dönüşülmez ki. Çok hareket ediyor.
Benim yerim öyle bir yer ki beni kimse bulamaz burada.
Aha.
Öyle diyorum yani. Beni kimse bulamaz.
Göreceğiz.
Ben bulacağım seni, bekle. Dur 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 dur. Koş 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 koş. Nereye saklandı? Aynı yer mi acaba? Umarım öyle bir şey yapmamışsındır.
Öyle bir şey yapmadım.
Aa bu kesin bizden biri. Yok lan yumurtladı. Bizden biri dedim, adam yumurtladı. Neyse.
Bulurum.
Kötü.
Aa bitti.
Hadi bakalım.
Oo, he. Aa.
Gel lan buraya.
Korkuyorum.
Gel lan buraya.
Aha çıktı.
Tamam. Aa, orada bir şey gördüm lan.
Nerede bir şey gördüm. Oraya çıkışlar yasak.
Ağaca biri mi çıktı?
Oraya bir çıkılmıyor kanka diye biliyorum yani. Bunu diyebiliyorum.
Bu kim oğlum?
La o kim?
Bu kim oğlum?
La o tavuk kim? Sercan.
Allah'ım yarabbim.
Spectre geç Sercan.
Yasak.
Bir tek ben mi kaldım? Ben mi kaldım bir tek?
Ha lan denemek lan Mehmet hakkını bitiriyorsun şu an. Denemek yok.
Şu an 3 hakkım var değil mi? Az önce tavuğa vurdum ama Sercan'dı.
Evet.
Evet. Aa o kim acaba? Oha. Lan ne yapıyorsun tavuğa?
Değil değil ya. <laughs> Oğlum.
Ben hiç görmüyorum ama şu an.
Buraya biri kırmış ama.
Haritayı kırmak yok. Kim kırdıysa var ya. 2 dakikan var.
Merhaba.
Lan o kaçan kim? <laughs> Oğlum siz niye kaçıyorsunuz lan?
Ben
Yerinizi belirtmesenize bak kaçıyor adam.
vurdum. Ez.
<laughs>
Hadi bakalım.
O çok güzel yeri bulmamış mıyım ya?
Güzel güzel. Sercan pusmuştu önceki hep. Aa, aa. Kim? İsim var orada. <laughs> Gördüm ki.
Ay kork. <laughs> Oha ne yapıyorsun? Ulan.
Bu adam değil ya. Ya net şu ya bak şu net net.
Oo, ben çok güzel bir yer buldum bu arada. Kimse beni bulamaz.
Kardeşim.
Kimse beni...
Eşek mi ya?
O kadar eminim yani.
Ya oğlum.
Aa! Bitiyordu, ben yine kaçmak istedim. Neyse öldür hadi. Neyse öldür ya, hadi kes beni ya, hadi kes kes.
Ya, tamam kaç kaç.
Kes beni.
Yani şimdi sırada Barış.
Efe sen hangisi benim olduğumu biliyorsun değil mi? Efe?
Hayır. Aa, evet çok iyi anladım.
Abi bitmiş süren, ben niye bekliyorum? Sen bitmiş.
Nasıl?
Geliyorum. Neredesiniz acaba? Aa merhaba, birini buldum gibi. Eve mi gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Dur bakayım. Hey.
<clears throat>
Yok aga. Yok, çok zeki. Siz olamazsınız.
Altıma sıçtım.
Aa merhaba ya.
Kanka bizdeki değil mi?
Bu kim kanka? Yürüyor önümde. Sercan mı?
Kanka özgüven işte. <laughs> Özgüven aşk.
Beni gördün mü sen?
Bu kim? Ah bu değil.
Benim hangisi olduğumu biliyor musun?
Kanka bilsem öldürmez miyim sence?
Yok yok Efe'yi diyor.
Ha Efe biliyor. Bu kim lan? Kaldırmış arkayı.
Kanka şu an gözünün önündeyim bu arada.
Bu kim oğlum?
Kanka senin gözünün önündeyim.
Sen misin lan yoksa? Yok bu değil, bu olamaz.
Abo.
Bu mu? Aa bu!
Şu an,
Öl lan!
kanka şu an gözünün önündeyim ben.
Sabahtan beri yanımdan geçiyorsun ya. Çok belli etmiştin.
Şu an gözünün önündeyim ben. Şu an gözünün önündeyim.
Bu mu? Yok değilmiş.
Hakkın kaç tane kaldı?
Nasıl
Bir tane
İki hakkım
göremiyorsun?
gitti.
Nasıl göremiyorsun?
kaldı.
Nasıl göremiyorsun?
Sen misin aga?
Nasıl göremiyorsun?
Bu değil, bu değil.
Nasıl...
Efe'yi anladım galiba.
<laughs> Barış nasıl göremiyorsun beni? Zıplıyorum.
Oha!
Ateş.
Bu mu? Lan iki.
Oha! Efe! Efe bu yasak he.
Hayır, son hakkım kaldı.
Efe bu yasak.
Yer altına mı girmiş?
Bulamaz ki. Yok yok da bulamazsın.
Nasıl bulamazsın?
İmkanı yok. Söyleyeyim mi?
Hayır söyle hayır ya bana ne?
Nasıl lan? Yukarı ağaca mı
Yani
İmkanı yok kanka.
tırmandı? Kesin ağaca tırmandı var ya. Can orada bariyer var, nasıl tırmandı?
Yok.
Süren bitti ya. Neredeydin lan?
Spektrede geçsene be.
hayır.
Spektrede geç. Spektrede geç.
Süre bitti değil mi?
Geçti Spectre nerede?
Bekle bekle. Beni takip et. Beni yukarı bak. Beni bak. Beni görüyor musun beni?
Hah geliyorum.
Hatta
Kanka.
Şöyle ağacın üstüne baksana.
Lan oraya niye çıktın? Nasıl çıktın daha doğrusu?
Atladı şimdi bak. Eve giriyor. Of. Oğlum oraya nasıl çıktı ben de anlamadım. Ben dedim ama.
Oraya yasak da neyse.
yasak mı? Niye kimse bana söylemedi yasak olduğunu?
Kanka yasak yani, görüş alanımızda değil. Ha başladı. İlk olmadığım bir hayvan olacağım şimdi. Tamam oldum. Şimdi. Aha buldum. Vallahi buldum.
Bir dakika. Oyunu bug'a sokmaya çalışacağım.
Tamamdır aga, ben buldum yerimi.
Abi bu kim? Bu kim?
Kim kim? Dur ben düzgün bir yere geçeyim ya. La bizimkiler gelin beraber saklanak.
Neredesin? Diyeceğim.
Bak zıplıyorum, görüyor musun? Zıplıyorum zıplıyorum. Aa gördüm sizi. Bak birini gördüm, kim o?
Ah. Benim.
Gel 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 gel. Gel bir yer biliyorum, gelin gelin. La eşek sen gelme.
Eşek bir... Eşek geliyor.
Tam böldür oğlum be ya, böldür oğlum. Lan lan. Level atladı adam. Ama orada duramazsın ki kanka, ölürsün orada. Neyse. Ben burada duracağım aga. Ha, kafanı güzel tut yoksa görüyor. Süre bitti mi?
Tüm herkes aynı yerde beklemesin ama ya.
Aa süresi bitti. Geliyor geliyor geliyor.
Oo, gördüm.
Ya aga ya oğlum arkamdaki. Sen beni belli ediyorsun, ifşa ediyorsun.
Kim bu acaba? Yere bakıyor.
Aha gitti lan biri.
Oha.
Aha geliyor geliyor. Yaklaşma yaklaşma. Aa ne oluyor? Hayır.
Aa!
<laughs>
Hayır.
Aga be.
Burada şey vardı. Şu an hakkım yok yani. Hakkım yok derken yani.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Son bir hakkım var. Son bir hakkım var benim.
Anlamaz anlamaz. Baksana kafa sallıyor. Adam normal karşılıyor.
<laughs> Ne haber?
Beni nerede Aa geliyor. Aa, oğlum.
Belli ediyor ona. Öyle bakma öyle bakma.
Nasıl bakayım lan? Böyle mi?
Tamam tamam. <laughs> Aa çok iyi.
Aa hakka gitti.
Kalk gitti, hakkım gitti.
Hadi bakayım. Bitti mi hakkın komple?
Şu an bir hakkım gitti sadece.
Evet gitti
Yok yok,
Ha bir hak mı?
gitti.
Ha tamam.
sadece bir hakkım gitti.
Tamam.
Bir hakkın gitti.
Sadece bir hakkım gitti.
Aa, doğru evet.
Hala geziyor ya.
Değil mi? Zamanın gidiyor. Bence biraz seyri oyna.
Evet aga zamanı gidiyor. Aha bir hakkı daha gitti.
Ha, bir eşek daha gitti son hakkı.
İki gitti.
Son hakkı kaldı.
Son hakkım. Ha.
Hadi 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 bulama beni. Lan nereye gitti bu? Göremiyorum adamı.
Ha, çok güzel bir yerdesin ama oradan gidebilirsin.
Aha ismini görüyorum.
Ama yok anlamaz anlamaz anlamaz.
Sen bizim takım izliyorsunuz mu beni şu an? Gurur duyun bende.
Eşek shift mi basıyor ya? Ha ha elmas bulur.
Eşek olabilir ki başka eşek nerede olabilir mesela?
Abo dur çok yanlış bir yere çıktım.
Bilmiyorum.
Tamam düzeldim. Oh.
Yanlış bir yere mi çıktı?
Oğlum oğlum dur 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 dur. Ha, sen değildin galiba.
Tamam duruyorum duruyorum. Geziyor geziyor.
Değil mi?
Bir dakikadan az süren kaldı bu arada.
Yok ya. Sen misin?
Aa çok stresli. Kanka ben değilim ya.
Ha, tamam tamam. Tamam tamam anladım anladım anladım.
Beni aldın değil mi? Tamam.
Eşek sensin.
Evet. Aa niye söylüyorsun kanka ya?
Hiç anlayamadım. Aa.
Niye söylüyorsun ya?
Aha vuruyor mu?
Hayır hayır hayır. Hayır hayır yapma yapma.
Aha görmedi görmedi güzel güzel güzel. Eşeğe vurdu.
Kanka söyleme artık eşek olduğunu, adam 30 kere anladı ya. Ama hangi eşeğim onu bilmiyor.
Anladı zaten. Sıkıntı yok zaten.
Eşeksin ama hangi eşeksin? Bu eşek olabilir misin?
Ve süren bitiyor. 4 3 2.
20 saniyen falan kaldı.
Merhaba Efe. Merhaba merhaba. Merhaba Efe, ne yapıyorsun? Hayat nasıl ya?
Ya bilmiyorum.
Şey,
Aa. Ne olalım? Bu ne lan?
Bilmiyorum ki.
bence eşek olabilirsiniz.
Aga başka bir mob yok mu burada?
Aynen eşek olan.
Az mob ekleseymişim keşke.
Mobları şeye baksana, moblara.
25 saniye kaldı.
Ya 5 saniye mi?
Kaç saniye? 5 saniye mi?
Hayır, hayır 25'ti. 15 saniye şimdi.
Allah Allah.
Lan neredesin?
Sen neredesin Barış?
Beni şu an görebiliyor olman lazım. Gel gel belli edeceğim kendimi. Hadi neredesin?
9, 8,
Adam atlayacak, neredesin? Birbirimizi görelim. Bak bak zıplıyorum.
3, 2, 1 başladım.
Tamam lan adam geliyor, adam geldi, adam geldi. Aa geliyor.
Kahretsin. Ben direkt şüphelendim. Niye bilmiyorum. Değilmiş.
Hayır hayır hayır.
Ya oğlum bu kim?
Ya.
Adam tek yedi.
Adam bunun kafası yamuk duruyor. Normal bir şey değil ki. Bundan da şüphelendim.
Kanka hakkında bu. Aa!
Oğlum niye bu kadar hızlı bitti?
<laughs> Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Sıra Barış.
Sıra bende. Körlüğüm geldi.
Ne o?
Ve bitti aga, geliyorum hadi bakayım. Aa atladım. Aha birini buldum mu sanki ben? Aa bu eşek niye eğiliyor ya? Eşekler eğilme mi gelmiş? Merhaba. Gel buraya, kaçma. Eşek olduğun için bana kaçabileceğini mi sandın? Dur.
Tamam. Çok zamanım yedi ya. Bakalım şimdi.
Eşek olacağım. Yok, panda olacağım sana. Panda olarak etrafta dolaşacağım.
Bunun yürüyüşü çok güzel. Oha, o hareket neydi lan?
Oh.
Bu kesin NPC. Aa dur lan, şuralara bakayım ben. Niye buraya bakmıyorum?
<laughs>
Şöyle şöyle gezelim.
Çok belli oluyorum ya.
Çok mu belli oluyor? Aa bu mu yoksa?
Hı?
Ben bundan şüphelendim. Aa! Gel lan buraya.
<laughs> Oğlum zenci koyun oğlum, ırkçılık yapmayın ya.
<laughs> Şüphelendim demiştim bak abi.
Vursaydın illa vuracaktı değil mi sen? Ben vurdum bir an gaza.